Merhaba arkadaşlar. Bugün Ceylin'e düşük proteinli domatesli pilav yaptım. Çok güzel oldu. İşte tarifimiz. Domatesli pilavımız için otuz gram kuru soğanım var. Onu küçük küçük doğruyorum. yirmi gram çarlistonum var. Çarliston yerine acı biber de olabilir. Yeşil sivri acı biber yirmi gram. üç tane kırmızı güzel domatesim var. Kabuklarını soyuyorum. Doğruyorum ve doğradıktan sonra tartıyorum. Toplam yüz elli gram olması gerekiyor. Domatesli pilavımız için küçük bir tencereye veya tavaya üç yemek kaşığı zeytinyağı koyuyorum. Üzerine doğramış olduğumuz biberimizi ve kuru soğanımızı ilave edip kavurmaya başlıyorum. Kavrulan soğanlarımızın üzerine beş gram biber salçası ilave ediyorum ve kavurmaya devam ediyorum. Onun üzerine doğramış olduğumuz domateslerimizi ilave ediyoruz, karıştırıyoruz. Son olarak tuzumuzu atıyoruz. Yarım tatlı kaşığı, iki buçuk gram. Şöyle biraz karıştırdıktan sonra ağzını kapatıyorum ve domateslerin suyunu salmasını bekliyorum. Domateslerim suyunu saldıktan sonra şöyle bir karıştırıyorum ve üzerine yirmi gram normal bulgur pilavlık, kırk gram düşük proteinli kuskus atıyorum ve karıştırmaya devam ediyorum. Son aşama olarak suyumuzu ilave edeceğiz. Ben su bardağıyla ölçtüm ama tam ölçüyü altına yazdım. iki çay bardağı dolusu. Toplam iki yüz elli milim su ilave ediyorum. elli milim daha su koyuyorum. Ağzını kapatıyorum ve kısık ateşte suyu çekilene dek pişiriyorum. beş on dakikanın sonunda pilavımızın suyu biraz çekildi. Karıştıralım. Domatesli pilavın bir adı da cıvık aş aslında. Yani çok böyle kuru bir pilav olmuyor. Sulu sulu bir pilav oluyor. Şimdi ben ağzını kapatacağım. Son bir beş dakika daha pişireceğim. beş dakikanın sonunda son kez karıştırıyorum. Altını kapatıyorum ve dinlenmeye bırakıyorum.
on dakika dinlendi pilavım. Bir kez karıştırıyorum ve tekrar ağzını kapatarak bir beş dakika daha dinlendireceğim. Bu karıştırmalar size çok gibi gelebilir ama karıştırdıkça pilav kendine gelecektir, daha güzel olacaktır. Artık pilavımız hazır. Ceylin cıvık aşı reyhanla çok seviyor. Kuru reyhan serpiyorum üzerine. Turşuyla, kıvırcıkla, soğanla çok güzel oluyor. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Yaparsınız. Şimdiden afiyet olsun.